Merhaba arkadaşlar, ben Ayfer Meral. Bugün Gamma App uygulaması üzerinden PowerPoint'ten nasıl sunum hazırlanır onu göstereceğim. Chrome'a giriyoruz. Arama butonuna Gamma App yazıyoruz. İkinci olana tıklıyoruz. Dilimizi Türkçe yapıyoruz. Ücretsiz kaydola tıklıyoruz. E-posta adresimizi yazıyoruz. E-posta ile devam ete tıklıyoruz. E-posta adresimizi onaylıyoruz arkadaşlar. Buradan değil. Yeni oluştura tıklıyoruz arkadaşlar. Birincisine. Ne yapmak istediğimizi yazıyoruz arkadaşlar. Biz Kore Savaşı'nın nedenlerine bakalım. Kore Savaşı'nın nedenleri. Ana hat oluşturuna tıklıyoruz. Önümüze birçok örnek veriyor arkadaşlar. Devam ete tıklıyoruz. İstediğimiz temayı seçiyoruz arkadaşlar. Herhangi birisini seçebiliriz. Biz bunu beğendik. Bundan devam edelim. Yapay zeka üretimi oluşturmaya devam ediyor arkadaşlar. Bekliyoruz. Oluşturduk arkadaşlar böyle. Önümüze böyle geliyor. Başa geliyoruz. 3 noktaya tıklıyoruz arkadaşlar. Dışa aktar diyoruz. PowerPoint'ten dışarı aktar diyoruz. Hazırlanıyor. Evet arkadaşlar, sunumumuz böyle elimize geçmiştir. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.